Bir Bakara okursun artık. Vahiy mi aldın lan? <laughs> Bakara okuyordum yayından önce ben de. Bu Bakara okumam herhalde. Yani 280 küsürlük ayetlik sureyi ama Bakara'da bir şey çok dikkatimi çekti. Liv Tyler ve Margot dünyanın en güzel kadınlarıdır. Yani evet, katılırım. En güzel kadınlarındandır dersen, bir tane dan eki eklersen katılırım. Moruk bir şey okuyacağım size ya. Bu Yahudiler sahiden çok garip adamlar ya. Şimdi bak, şimdi bak, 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 bak. Şimdi Musa Yahudileri kurtarıyor. Yolda Yahudiler işte diyorlar ki Musa'ya bak. Siz şöyle demiştiniz. Sizden kastı Yahudiler. Ey Musa, biz bir tek yemeğe asla dayanamayız. Bizim için Rabbine dua et de bize yerin bitirdiklerinden, baklasından, acurundan, sarımsağından, mercimeğinden, soğanından çıkarıversin. Musa şöyle demişti. Ya adamların derdine bak ya. Ya devamını okuyamayacağım daha zaten eleştiriyor Allah da. Abi adam sizi o ana kadar yeryüzünün gördüğü en güçlü adamdan ve yapılanmasından kurtardı. Firavundan kurtardı. Ve bunu kılıçla dövüşerek de yapmadı amına koyayım. Denizi yardı, sizi geçirdi, onları suyun altında boğdu. Bak böyle kurtardı. Ve sonra diyorsun ki ya Musa canım kuru pilav çekti amına koyayım. Yanına da soğan olsun. Söyle Rabbine indirsin ya. Ha, kuru soğan, kuru kuru. Sen söyle oğlum, seni dinler. Senin aran hocayla iyi. <laughs> Bu çok süper geçerli bir argümandır değil mi? Sınıfça bir konu hakkında tartışılır. Hocaya kim söyleyecek? Sen konuş. Senin aran hocayla iyi. <laughs> Ya bu ayet bence Yahudilerin kaderiyle ilgili çok şey söylüyor ya. <laughs> Vizyon diye buna denir. Ya bırak. Musa diyor ki 40 günlüğüne inzivaya çekileceğim. Şuraya gidiyorum. 40 gün. Yerinizde durun. Bir dönüyor ineğe tapıyorlar. Ya bu mu lan vizyon? <laughs> Allah nere inek nere? Neymiş? Böğürüyormuş.
Antisemitik şeyler söylemeyelim lütfen. Ya neden Yahudilerin dokunulmazlığı var? Bunu anlamıyorum zaten. Allah'ım ya Rabbi. Sadece belli milletlerle dalga geçebilirsin. Bazılarıyla dalga geçtin mi hemen isimlerin olur. Faşist, antisemitik, bilmem ne. Kürtlerle asla dalga geçemezsin, ağzına sıçarlar. Yahudilerle dalga geçemezsin, ağzına sıçarlar. Ayrıca bana mı antisemitik diyorsun? Ben Yahudilere hayranım lan. İki yayından birinde diyorum. Yahudilerin genetik üstün olduğunu düşünüyorum diyorum. Hiç kültürleriyle, yetiştiriliş tarzlarıyla alakası yok bence bu kadar başarılı olmalarının. Tamamen genetik. Amerika'daki Yahudiler çok başarılı. Ve hiç de Yahudi gibi yetiştirilmiyor Amerika'daki Yahudiler. Amerika'dakiler sekülerleşti. Yani öyle Yahudilik adetleri falan filan çok uygulanmıyor Amerika'daki Yahudilere. Çok azına, çok azı belki koruyabilmiştir dindarlığını orada. Evet, Hintler mesela dalga geçilmeyecek gibi değil ki.